Merhaba, ben Hamza Yalçın. Odak Dergisi Kolektifi tarafından hazırlanan haftanın özetini sunuyorum. Haftanın dünyada ve Türkiye'de en çok tartışılan konusu Afganistan'da Taliban'ın iktidarı devralması oldu. Tayyip Erdoğan bunu kendi iktidarı için kullanmak amacıyla harekete geç, geçerken bir açıklama yaptı. Dedi ki yaptığı açıklamada, Taliban'la bizim aramızda öyle fazla bir fark yoktur, anlayış farkı. Söylediği doğru, doğru, çok önemli doğruluk payı taşıyor ve bu Suriye'de yaptıklarından belli Erdoğan'ın, Türkiye'de yaptıklarından belli, dünyada gerici güçlerle girdiği ilişkilerden belli. Burada farklı görünüm veren demeç, açıklama Doğu Perinçek'ten geldi. Bir süredir Erdoğan'ı destekleyen Doğu Perinçek, sosyalizm ve Atatürkçülük adına Erdoğan'ı destekleyen Doğu Perinçek, e, Taliban'ın zaferiyle Kurtuluş Savaşı'nın zaferi arasında paralellik kurdu. Ve her zaman yaptığı gibi devreye Mustafa Kemal'i soktu ve Mustafa Kemal'i aldı, Taliban'ın yanına koydu. Doğu Perinçek gericileri desteklemekte zorlanmıyor. Bunu bin dokuz yüz seksenli yıllarda da yapmıştı Afganistan'da. Ee, gene anti-emperyalizm adına yapmıştı. Bu sefer sosyal emperyalizm teorilerine dayanarak yapmıştı. Gerici teorilere dayanarak yapmıştı. O zamandan beri alışıktır. Afganistan'da Taliban'ın iktidara ele almasının en çok, en çarpıcı tarafı üç yüz elli bin kişilik ordunun Amerika ve onun müttefikleri tarafından yirmi senedir neredeyse eğitilen, donatılan üç yüz elli bin kişilik bir ordunun yetmiş bin kişilik Taliban güçleri karşısında hiçbir ağır silahı olmayan, bir tarafta uçaklar var, tanklar, toplar, öbür tarafta ağır silahı olmayan, ayaklarında doğru dürüst e, ayakkabı, postal bile olmayan Taliban güçlerine direnmeden teslim olmasıydı. Neden teslim oldular? Çünkü onlar Amerika'ya hizmet ediyordu. Amerika Taliban'la anlaşınca onların Taliban'la savaşması için sebep yoktu. Buradan Türkiye'ye bakmamız gerekiyor. Kendimize bakmamız gerekiyor. Yakın dönemde Türk Silahlı Kuvvetleri cemaate ve A K P'ye niye teslim oldular?
Neden teslim oldular? Türk Silahlı Kuvvetleri çok büyük bir ordudur. NATO'nun en büyük ikinci ordusudur. En kalabalık ve gerçekten silahlarla donanımlıdır. Büyük kabiliyetleri vardır. Neden direnemedi cemaate ve A K P'ye karşı? Çünkü A K P ve cemaatin arkasında Amerika vardı. Öyleyse, öyleyse T S K iddia ettiği gibi milli bir ordu değildir. Halk ordusu hiç değildir. Halkın ordusu hiç değildi. Bundan dersler çıkarılması gerekir. Oradaki yurtsever insanlar bunu hesaba katmalıdır. Türkiye'de T S K hakkında herkes fikirlerini bu gerçeğin ışığında gözden geçirmelidir. Afganistan'ı Taliban'a devrederek çekilen Amerika Birleşik Devletleri'nin Dışişleri Bakanı görevlerini başarıyla yerine getirdiklerini açıkladı. Afganistan kaos içerisinde bırakılarak terk ediliyor. Afganistan işgal edildikten sonra Orta Doğu'ya müdahale ettiler, işgal ettiler, saldırılarda bulundular ve şu anda Orta Doğu'da büyük bir kaos yarattılar. Dünya çapında gericiliği azdırdılar. Şimdi o kaosu yönetmeye çalışıyorlar ve dinci gericiliği kendi amaçları doğrultusunda, kendi düzenlerini dünya çapında kurma doğrultusunda yönetmeye çalışıyorlar. Bu anlamda amaçlarına ulaşmış sayılabilirler. Taliban'ın iktidar almasının ardından Mersin'de ve Samsun'da kadınlar Afgan kadınlarıyla dayanışma eylemine girdiler. Bu çok olumlu bir gelişmedir. Sözde kalmadı, eylemle ifade ettiler düşüncelerini. Aynı zamanda göçme, göç, göç konusu Türkiye'de yoğun olarak tartışılmaya devam etti hafta boyunca. Çünkü Afganistan'dan göç geliyor. Burada iki tane tutum var bizim dikkatimizi çeken. Bir tanesi ırkçılığa kaçıyor. Göçmenlere düşmanca eylemler düzenleniyor. Bu eylemlerin koordine olduğu bir, bir takım güçler tarafından yönetildiği şüpheleri var, haklı olarak. Diğer bir konu da göç konusunu, göç olayının A K P tarafından örgütlendirilmiş olduğu, karşı devrimci amaçlarla örgütlenmiş, örgütlendirilmiş ve yönetilmekte olduğunu göz ardı ediyor.
Göç A K P tarafından başlatıldı, onlar tarafından örgütlendirildi, onlar tarafından yönetiliyor. Ekonomik olarak da onlar tarafından yönetiliyor ve Türkiye'de daha kötü bir sömürü düzeni yaratmak için kullanılıyor. Göçe karşı alacağımız tutumlar, alacağımız tutum bu her iki gerçekliği hesaba katmalıdır. Aksi halde e, isabetsiz olacaktır. Çevre konusu haftanın en çok tartışılan konularından biriydi. Batı Karadeniz'de çevre felaketinin yaşandığı, sel felaketinin yaşandığı Batı Karadeniz'de Metin Lokumcu'nun resimlerinin duvarlara çizildiği görüldü. Ve ardından sosyal medyada soruldu. Şimdi Metin Lokumcu'yu anladınız mı? Metin Lokumcu on yıl önce Hopa'daki bir çevre eyleminde maruz kaldığı biber gazı saldırısı nedeniyle fenalaşmış, hayatını kaybetmişti hastanede. Yaşanan orman yangınları, yaşanan sel baskınları şunu gösteriyor. Türkiye'de çevre konusundaki halkın duyarlılığı çok önemlidir. Aksi takdirde hükümetler halkı korumak için hiçbir şey yapmıyorlar. Çevre konusundaki eylemler meşrudur, gereklidir, yurtseverliktir. Geçtiğimiz ay Yargıtay tarafından cezaları onaylanan yirmi sekiz Şubat generalleri hapse konmaya başladı. Rütbelerinin er düzeyine indirileceği, memuriyet haklarından yoksun bırakılacakları söyleniyor. Ve bu çok sarsıcı bir gelişme oldu belli toplum kesimler için. yirmi sekiz Şubat'ta generaller siyasete müdahale etmişlerdi ve bazı kararlar aldırtmışlardı hükümete. Dinciliğin önünü kesmeyi amaçlıyorlardı. Kendilerinin geliştirdiği dincilikte aslında. Onun önünü kesmeyi amaçlıyorlardı ve devleti tamir etmeyi amaçlıyorlardı. Ama onlar Erbakan'ın önünü keserek bunu gerçekleştireceklerini zannettiler. Cemaati de destekleyerek bunu gerçekleştireceklerini zannettiler. Cemaatin ve A K P'nin önünü açtılar. Ce- Cemaat ve A K P de onları cezalandırdı. Şimdi teşekkürlerini bu şekilde ödüyorlar onlara, sunuyorlar. Üzücü, gülüyoruz ama aslında çok hazin bir gelişmedir şey için, Türkiye için. Laikliği bu şekilde koruyacaklarını düşündüler. Solu her zaman baskı altında tuttular. Solu baskı altında tutmak zaten zaten dinciliği önünü açmak demektir. Bütün kötülüklerin, bütün kötülüklerin toplumdaki önünü açmak demekti. Onlar bunu yaptılar. Tayyip Erdoğan da onları cezalandırtarak şunu sağla, şey yapmaya çalışıyor. Biz mağduruz. Zamanında eziyet gördük. Bak bize neler yaptılar diye mesaj vermeye çalışıyor topluma. Aynı zamanda kendisini güçlü göstermeye çalışıyor. Bütün dincilere bakın ben düzeni kurdum ve bütün rakiplerinizi alaşağı ettim mesajı vermeye çalışıyor. Aynı zamanda özellikle başta ordu olmak üzere toplumda kendilerine karşı koymaya kalkan herkese gözdağı vermiş oluyor. Yaparsanız böyle yaparım. Görüyorsunuz seksen yaşındaki adamları, yoluna yürüyemeyen adamları hapse koydum ben. Ve onların rütbelerini söktürüyorum. Maaşlarını bile kestireceğim. İstiyor, her, her istediğimi yapabiliyorum. Ayağınızı denk alın. Şu andaki sistem böyle bir sistemdir. Ordu böyle bir ordudur. Devlet böyle bir devlettir. Ben varım mesajı vermiş oluyor. Haftanın gündeminde Ebrar Karakurt'un, Türkiye'nin e, gurur kaynağı milli sporcu Ebrar Karakurt'un homofobik saldırılara maruz kalmasına yer verdik. Cübbeli Ahmet denilen gerici Ebrar Karakurt'un cinsiyeti konusunda onu toplumda homofobik saldırıların hedefi haline getirecek şekilde yayınlar yaptı. Ne güzel ki insanlar bu homofobik saldırıya, bu gerici saldırıya cevap verdiler. Ebrar Karakurt'la dayanışmalarını gösterdiler. Ebrar Karakurt da arkadaşlarıyla beraber başarılarını sürdürüyorlar spor konusundaki. Şimdi son konuya geliyoruz. Fethullahçı gazeteci Cevheri Güven'in e, mafyacı Sedat Peker'le tartışmasına. Cevheri Güven yayınladığı bir videoda Hakan Fidan'la MİT Başkanı, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın Ergenekoncularla işbirliğine girip Tayyip Erdoğan'ı devirmeye kalkıştıklarını söylüyor. Ve Sedat Peker'in de onlara çalıştığını iddia ediyor. Buna cevap cevaben Sedat Peker cemaatle A K P'nin görüşmeye başladığını belirtti.
Her iki iddiada da doğruluk payı olduğuna inanıyoruz biz. Rejim içerisindeki iktidar mücadelesi kızışıyor. Çünkü durum zorlaşıyor, şartlar zorlaşıyor. Erdoğan sağlık bakımından kötü, ekonomi kötü durumda, zorluklar alabildiğine artıyor. Öbür taraftan cemaat Erdoğan'ın zorluklarını kullanarak, onu korkutarak teslim almaya çalışıyor. Tekrar iktidara gelmenin hazırlıklarını yapıyor. Bu doğrultuda çok önemli planları var. C H P'yi ve İYİ Parti'yi de yanlarına çekmeye çalışıyor. Erdoğan'dan seçim yoluyla kurtulmaya hayal eden C H P'yi ve İYİ Parti'yi de yanlarına çekmeye çalışıyor. Bu konuda başarılı olması imkansız görünmüyor. Ancak gelişmeler şunu gösteriyor. Halkın devreye girmesinin, sokağa çıkmasının, halkın sözünü söylemesinin koşulları gelişiyor. Eğer Türkiye solu bu durumu değerlendirebilirse çok önemli bir inisiyatif alabilir. Çünkü bütün bu güçler hepsi de çürümüş, hepsinin de ipliği pazara çıkmıştır. Türkiye solu eğer bağımsız bir güçle ve gerçek bir inisiyatifle ortaya çıkarsa çok büyük gelişme şansına sahiptir. Rüzgar bu anlamda Türkiye solundan yana esiyor. Haftaya bugün gene haftanın gündeminde burada buluşmak üzere sizlere hoşça kalın diyoruz. Bizi izlemenizi, kanalımıza abone olmanızı istiyoruz. Birlikte düşünelim. Hoşça kalın.